Yeni bir savunma planı ile birlikteyiz. Yerli teknoloji projelerinin daha çok kişiye ulaşması için desteğiniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparak bize destek verebilirsiniz.
Bugün İngiliz analist Tim Wilson'ın Türkiye'nin insansız savaş uçağı Kızılelma ve akıllı mühimmatı Tolun'u ele alan analizine hızlıca bir göz atıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Türkiye F otuz beş programından çıkarılmıştı. Peki sonra ne oldu? Öylece bekledi mi? Wilson'a göre hayır, tam tersi, kendi insansız taarruz konseptini oluşturarak yepyeni bir yola girdi. Bu sadece bir teknoloji meselesi değil, aynı zamanda stratejik düşüncede de bir devrim. Birincisi, Kızıl Elma'nın hava muharebesi felsefesini nasıl değiştirdiği. Düşünün, iki Kızıl Elma'nın insan müdahalesi olmadan otonom bir şekilde kol kola uçması. Bu artık bir pilot kahramanlığı hikayesi değil, sistemlerin güvenilirliği demek. Wilson'ın ifadesiyle daha az romantizm, çok daha fazla matematik. Yani pilotu kokpitten çıkardığınızda G kuvveti gibi fiziksel sınırlar da ortadan kalkıyor ve oyunun kuralları baştan yazılıyor. İkincisi, Aselsan'ın geliştirdiği Tolun mühimmatı ve onun teknik zarafeti. Hani yüz kilometreden fazla uçabilen kanatlı bir bomba. Ama olayı bu değil. En kritik özelliği ne biliyor musunuz? Hedefe varmadan saniyeler önce operatörden son bir onay istemesi. İşte buna analistler pilotun döngüde olduğu an diyorlar. Yani vuruşu son anda iptal edebilir ya da hedefi değiştirebilirsiniz. Bu da onu insancıl bir mühimmat haline getiriyor. Ve son olarak tüm bunların stratejik anlamı. Kızılelma ve Tolun'un birleşimi şunu gösteriyor. Bir sistemin etkili olması için illa çok ünlü veya efsanevi olması gerekmiyor. Türkiye, F otuz beşin tek bir kokpitte vaat ettiği o muazzam veri gücünü, zekayı farklı makinalara dağıtarak elde ediyor. İşte Wilson da buna F otuz beşe hayır denmesinin sessiz sonucu diyor. Kısacası Türkiye'nin önüne kapanan bir kapı onu çok daha esnek ve belki de öngörülemez yepyeni bir gelecek inşa etmeye yöneltmiş oldu.
Bir ülkenin en gelişmiş savaş uçağı programından dışlanması, o ülkeyi nasıl daha güçlü, hatta daha farklı bir teknoloji üretmeye itebilir? Ve belki de daha önemlisi, pilotların bireysel cesaretinin yerini yapay zekanın yönettiği sistemlere duyulan güvenin aldığı yeni bir hava muharebesi çağına mı giriyoruz? Bugün bize sunduğunuz kaynakları temel alarak Türk savunma sanayindeki tam da bu paradigma değişimini inceliyoruz. Odak noktamızdaysa İngiliz analist Tim Wilson'ın çok dikkat çeken bir analizi var. Wilson, Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarıldıktan sonra nasıl tamamen özgün bir taarruz konsepti oluşturduğunu anlatıyor. Kızılelma ve akıllı mühimmat Tolun denklemi üzerinden bu dönüşümü mercek altına alacağız.
Aslında her şey tam da Wilson'ın analizinin başında belirttiği gibi çok büyük bir boşlukla başlıyor. Türkiye, hava gücünün geleceğini neredeyse tamamen F otuz beş programına bağlamıştı. Milyarlarca dolarlık bir yatırım yapıldı, değil mi? Pilotlar en üst düzeyde eğitim aldı, tüm altyapı bu uçağa göre hazırlandı. Ama en sonunda uçaklar hiçbir zaman teslim edilmedi.
Şimdi Wilson'a göre tarih bize şunu gösteriyor. Devletler böyle stratejik boşluklarla karşılaştığında iki temel tepki verir. Bazıları sadece şikayet eder ve bekler. Diğerleri ise durumu kabullenir, doğaçlama yapar ve kendi çözümünü inşa eder. Türkiye'nin ikinci yolu seçtiği çok açık.
Yani bu bir nevi zorunluluktan doğan bir inovasyon durumu aslında. Peki bu yeni inovasyonun, bu yeni yolun felsefesi neydi? Sanırım burada Wilson'ın o çok çarpıcı tespiti devreye giriyor. Daha az romantizm, daha az efsane ve çok daha fazla matematik. Bu sadece yeni bir uçak üretmekten çok daha derin bir zihniyet değişimine işaret ediyor bence. Odağın pilotun kahramanlığından sistemin kusursuz işleyişine kaydığını gösteriyor.
Kesinlikle ve bu daha fazla matematik yaklaşımının en somut, en net kanıtı da kaynaklarda detaylandırılan o iki kızıl elmanın kol uçuşu denemesi. Hani Wilson bunun bir hava gösterisi olmadığının altına özellikle çiziyor. Buna gerçek savaş mantığı için bir prova diyor. İki makinenin insan müdahalesi olmadan tamamen kendi aralarında veri alışverişi yaparak birbirlerinin pozisyonunu ve hızını düzelterek uçması. İşte bu tam olarak o yeni felsefenin ete kemiğe bürünmüş hali. Pilotu kokpitten çıkardığınız an G kuvveti, oksijen ihtiyacı, yorgunluk gibi bütün o insani ve fiziksel kısıtlamaları da denklemden çıkarmış oluyorsunuz.
Bu durum hava muharebesinin adeta gramerini değiştiriyor. Ağırlık merkezi artık tek bir pilotun anlık kararları ve yetenekleri değil, yapay zekanın yönettiği otonom bir koordinasyon oluyor. Ama bu yeni gramerin etkili bir cümle kurabilmesi için bir de vurucu güce, yani bir silaha ihtiyacı var. Bu otonom beynin akıllı bir yumruğa ihtiyacı var diyebiliriz.
İşte o akıllı yumruk da Aselsan'ın geliştirdiği TOLUN mühimmatı. Bırakıldığı noktadan yüz kilometreden fazla süzülebilen kanatlı, güdümlü bir mühimmat bu. Fakat onu gerçekten özel kılan şey nasıl düşündüğü. Sadece hedefe gitmiyor. Yol boyunca sürekli hesaplama yapıyor ve duruma adapte oluyor. Mesela uydu bağlantısı kesilirse ataletsel navigasyon sistemine geçiyor. Hedefe yaklaşırken kızılötesi görüntülemeyle gördüğünü kendi hafızasındaki hedefle karşılaştırarak tam isabet sağlıyor. Fakat Wilson'ın teknik bir zarafet olarak tanımladığı en kritik özellik bambaşka bir şey. TOLUN hedefini imha etmeden saniyeler önce yerdeki operatörden son bir vur onayı istiyor.
Bu çok ama çok önemli bir detay. Tam otomasyona bilinçli bir kısıtlama getirilerek insan faktörünün karar döngüsünde tutulması. Wilson'ın bunu insancıl bir mühimmat olarak tanımlaması sanırım tam da bu yüzden. Peki Kızılelma gibi otonom bir platform ile TOLUN gibi akıllı ve insan kontrolünde bir mühimmatı bir araya getirdiğimizde stratejik olarak nasıl bir resim ortaya çıkıyor?
Wilson'ın analizine göre üç temel avantaj oluşuyor. Birincisi, uzun menzil sayesinde platform, yani Kızılelma, düşman hava savunma sistemlerinin tehlikeli menzilinin dışında güvende kalıyor. İkincisi, yüksek hassasiyet, bu da aynı etki için çok daha az mühimmat kullanmak demek. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, yerli üretim olduğu için dış onaya ihtiyaç duymadan sürekli üretim ve stoklama imkanı.
Ve Wilson burada gerçekten çok ilginç bir ironiye dikkat çekiyor. F otuz beşin temel felsefesi neydi? Bütün sensör verilerini, bütün istihbaratı tek bir mükemmel pilota, tek bir kokpitte sunmaktı. Türkiye ise bu hedefe bambaşka bir yoldan ulaşıyor. İstihbaratı tek bir pilota yoğunlaştırmak yerine makineler arasında dağıtarak ve koordine ederek benzer bir bütünleşik etki oluşturuyor. Bu da bize şunu gösteriyor ki önemli olan bir sistemin efsanevi olup olmaması değil, entegre bir saldırı mantığı içinde görevini ne kadar etkin yaptığıdır. Yani reddedilen bir gelecek, doğaçlamayla inşa edilen bir gelecekle değiştirilmiş oldu.
Wilson'ın da belirttiği gibi bu otonom koordinasyon ve hızlanan imha zincirleri, kaçınılmaz olarak elektronik karıştırma, siber saldırı gibi yeni karşı önlemleri de tetikleyecektir. Düşünmek ve karar vermek için çok daha az zamanımızın olacağı bir döneme giriyoruz. Bu noktada size şu soruyu bırakıyoruz. Makinelerin saniyeler içinde karar verdiği bu yeni savaş denkleminde ahlaki sorumluluğun ve insani yargının nihai yeri tam olarak nerede konumlanacak?